Evet, merhaba. Lüleburgaz Belediyesi Trafik İşaret Levhaları Alım ve Montaj İşi ihalesini başlatıyoruz. Ee, yaklaşık maliyetten baş şeyden mi? Ha, zarflardan, tamam. Ee, öncelikle ilk başvuru sırasına göre başlıyorum. Birinci numaralı Tankes Sinyalizasyon Sistemleri Elektrik ve Elektronik A Ş. Zarf kaşeli, imzalı, kapalı bir şekilde. Tankes Sinyalizasyon Sistemleri Elektrik Elektronik A Ş. Belediyenin adı, adresi yazılı, ihale kayıt numarası, ihale tarihi, ihale saati yazılı, işin adı yazılı, kaşeli. Açabiliriz değil mi?
İndirmiş.
Yeni, tamam.
Enflasyon indirmişliği var mı?
İndir baktım indirmiş.
Evet, E K P'tan indirildiğine dair var. Diğer firmamız e, Yol Tekma Trafik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Yol Tekma Trafik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Belediyenin adresi, ihale tarihi, saati, işin adı, kayıt numarası, zarf kapalı ve kaşeli imzalı, uygundur.
Etraftan o da indirmiş.
E K P'tan indirilmiş. Tamam. Yani aslında
Açalım. Açalım mı?
yaklaşık maliyeti söyleyeyim.
Şimdi evrakları kontrol edeceğim.
Tamam. Aç aç.
Herhangi bir şey.
İndirildiğine ilişkin form, imza sirküleri, iş bitirme belgesi, sicil gazetesi, geçici teminat mektubu.
Geçerli. Şimdi zarfını kontrol ederseniz zaten tek tek evrakları
Tamam. Birim fiyat teklif mektubu.
Zaten imzalı.
Evet, kaşeli ve imzalı. Tankes sinyalizasyon sistemleri elektronik, elektrik elektronik A Ş birim teklif mektubunu açıklıyorum. üç yüz doksan dört bin beş yüz T L. Tankes sinyalizasyon sistemleri elektronik elektronik A Ş üç yüz doksan dört bin beş yüz T L.
Yirmi altı. Hesaplı
Tamam, ben hesaplayacağım şimdi, ona bakacağım. Diğer zarflar tek yapmış oluyor
Şunu da açalım.
Şunu şeye koy istiyorsan.
Tamam. Yol Tekma Trafik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, ortaklık bilgileri formu, sicil gazetesi, imza sirküleri, birim fiyat teklif mektubunu açıklıyorum. Yol Tekma Trafik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi dört yüz yirmi dört bin altı yüz doksan dört T L. dört yüz yirmi dört bin altı yüz doksan dört T L.
Hı hı. Geçici teminat dört yüz yirmi dört bin altı yüz doksan dört.
Geçici teminat mektubu.
yedi yüz kırk üç. Tamam, yeterli. on üç bin beş yüz geçici teminat yapılmış. Tarihi de e, üç Aralık'a kadar.
üç Aralık'a kadar.
Diğer firmanınkinin de geçici teminat mektubu ile ilgili bilgileri belirtelim.
on Aralık tarihine kadar yeterli.
E, on Aralık'a kadar. Onunki de yeterli. on iki bin beş yüz liralık geçici teminat mektubu var.
on iki. Tamam. Başka bir şey yok.
Yaklaşık.
Yaklaşık maliyeti altı yüz yedi bin sekiz yüz doksan sekiz nokta elli dokuz T L. Oturumu kapatıyoruz. Detaylı bilgiler.